Bugüne kadar dünya çapında 34 milyondan fazla satış adedine ulaşan Volkswagen'in başarılı modeli Passat, 9. neslinde artık daha premium bir model haline geldi. Önemli ölçüde iyileştirilen standart donanımı ve teknolojik güncellemeleriyle yeni Passat Türkiye'de satışa sunuldu. Ona artık bir station wagon diyebiliriz. Ön kısımda ana far gruplarından Volkswagen logosuna kadar uzanan yatay LED ışık şeridi, yenilenen IQ Light LED Matrix farlar ve tampondaki geniş hava girişleri ilk dikkatimizi çeken tasarım öğeleri oldu. Volkswagen logosuna kadar uzanan kesintisiz LED çizgi arka tarafta da bulunuyor. Yeni Passat MQB Evo platformu bir önceki nesline kıyasla tam 144 mm uzayarak toplam 4917 mm uzunluğa ulaşıyor. Önceki nesliyle karşılaştırıldığında arkada 50 mm daha fazla bir diz mesafesi tutuyor. Ayrıca 40 litre daha genişleyerek 600 litreye ulaşan geniş bagaj hacmi arka koltuklar yatırıldığında 1920 litreye kadar çıkabiliyor. Bu aracın hava sürtünme katsayısı 0.31'den 0.25'e düştü. İç mekan çok geniş ve ferah. 12.9 inç boyutundaki yeni bilgi eğlence sistemi standart olarak geliyor. DSG vites komutları direksiyonun arkasına yerleştirilen bir vites kontrol kumandası aracıyla gerçekleştiriliyor. Passat'ın Elegance ve R-Line donanımlarında standart olarak sunulan basınçlı masaj özelliğine sahip yeni Argo Active Plus elektrikli hafızalı ve Verenna deri ön koltuklar ısıtmalı ve havalandırma özellikleri de bizi yolculuk sırasında rahatlatıyor. Bu donanımlarda arka koltuklarda da ısıtma özelliği bulunuyor. Otomatik koltuk iklimlendirme modu, koltukların sıcaklık ve nem sensörleri sayesinde soğutma veya ısıtma ihtiyacını algılıyor ve iklimi buna göre kontrol ediyor. Yeni Passat Türkiye'de 3 farklı motor tipiyle satışa sunuluyor. Hafif hibrit teknolojisine sahip 1.5 eTSI motor 150 beygir güç ve 250 Nm tork değeri üretiyor. Bizim de sürüşünü gerçekleştirdiğimiz bu motor gelişmiş aktif silindir yönetimi yani Act Plus ile donatılmış. Act Plus 4 silindirden ikisini motoru çalıştırma gereksinimine göre mümkün olduğunca sık olarak kapatıyor. 4 tekerlekten çekiş sistemi 4Motion hem 2.0 TDI hem de 2.0 TSI motorlarda yer alıyor. 2.0 TDI motor ise 193 beygir güç ve 400 Nm tork üretirken yüksek performansı ile öne çıkan ve 265 beygir güç üreten 2.0 TSI motor ise 400 Nm tork üretiyor. Sıfırdan 100 km hıza 5.6 saniyede çıkabiliyor. Ülkemizde çok sevilen Passat artık çok daha akıllı ve özel bir araba olarak alınabilecek.